Antik dünyanın kapıları. Antik dünyanın kapıları, tarih boyunca birçok medeniyetin kültürel, ticari ve askeri etkileşimlerinin merkezi olmuştur. Bu kapılar, sadece fiziksel birer geçiş noktası değil, aynı zamanda farklı uygarlıkların buluşma noktaları, fikirlerin ve alışverişlerin gerçekleştiği alanlar olarak da önemli bir rol oynamıştır. Antik dünyada kapı kavramı, sembolik anlamlarıyla birlikte pek çok katmana sahiptir. Birinci tarihsel arka plan. Antik dönemlerde kapılar, genellikle şehirlere açılan ana girişler olarak işlev görmüştür. Bu kapılar, savunmanın ilk hattını oluştururken, aynı zamanda sosyal hayatın da merkeziydi. Örneğin, Babil'in ünlü İştar Kapısı, hem görkemli mimarisiyle dikkat çeker hem de kentin dini ve ticari yaşamının bir parçasıydı. Benzer şekilde Roma İmparatorluğu'nda inşa edilen kapılar, şehirlerin büyüklüğünü ve gücünü simgelerken, ticaret yollarının açılmasında stratejik öneme sahip olmuştur. İkinci mimari özellikler. Antik kapıların mimari tasarımları, bulundukları bölgenin kültürel özelliklerini yansıtır. Girit'teki Knossos Sarayı'ndan, Mısır piramitlerine kadar farklı yapı tarzları kendine özgü kapılar üretmiştir. Yunan mimarisinde kullanılan Dorik, İyonik ve Korint düzenleri, kapı yapılarında estetik ve işlevselliği bir araya getirmiştir. Roma döneminde ise büyük kemerler ve sütunlarla desteklenen geniş kapılar yaygınlaşarak, ihtişamlı bir görünüm kazanmıştır. Üçüncü sembolik anlamlar. Kapılar, yalnızca fiziksel bir geçiş aracı olmakla kalmaz, aynı zamanda sembolik bir anlam taşır. Açık bir kapı, yeni fırsatları ve umutları simgelerken, kapalı bir kapı ise engelleri ve belirsizlikleri temsil eder. Antik mitolojilerde kapıların sıkça yer alması, bu sembolik anlamın derinliğini gösterir. Örneğin, Yunan mitolojisinde Hades'in kapıları, yaşam ve ölüm arasındaki sınırı belirleyen kutsal bir alan olarak kabul edilmiştir. Dördüncü ticaret ve kültürel etkileşim. Antik dünya, ticaret yollarıyla birbirine bağlıydı ve bu yollar üzerindeki kapılar, kültürel etkileşimlerin merkezini oluşturuyordu. Doğu ile Batı arasında köprü görevi gören Mezopotamya, çeşitli malların ve fikirlerin alışverişine olanak tanımıştır. Örneğin, İpek Yolu üzerindeki kapılar, sadece mal alışverişinin değil, aynı zamanda din, sanat ve bilim gibi konularda da bilgi paylaşımının gerçekleşmesine zemin hazırlamıştır. 5. Günümüzdeki yansımaları. Antik dünyanın kapıları, günümüzde de turistik cazibe merkezleri olarak önem taşımaktadır. Birçok kapı ve sur kalıntısı, ziyaretçilerin ilgisini çekmekte ve geçmişin izlerini gün yüzüne çıkarmaktadır.
Ayrıca, modern mimaride de antik kapılardan esinlenerek tasarlanan yapılar, çağdaş bir yorum sunmaktadır. Antik kapıların korunması ve restorasyonu, kültürel mirasın devamlılığı açısından büyük önem arz etmektedir. 6. Sonuç. Antik dünyanın kapıları, tarih boyunca insanlık için birçok anlam ifade etmiştir. Fiziksel geçiş noktalarının ötesinde, sosyal, kültürel ve ekonomik etkileşimlerin merkezi olmuşlardır. Bu kapılar, geçmişten günümüze uzanan bir bağ kurarak, insanlığın ortak hikayesini anlatmaktadır. Antik dünyanın kapılarından geçerken, sadece bir mekandan değil, aynı zamanda tarihin derinliklerinden gelen bir yolculuğa çıkmış oluruz.